Herkese merhaba. Ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yapıyoruz. Fiillere aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler öğreniyoruz ve örnek cümleler yapıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle tercümesi yapıyoruz. Serimizin 84. videosundayız. To accept, kabul etmek karşılığını Türkçe'ye veren fiili çalışıyoruz. Önce İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin listesini çıkarttık. Bir giriş videomuz var. Sonra listedeki fiilleri detaylı bir şekilde tek tek çalışmaya başladık. Giriş videomuzun kartını biraz sonra ekleyeceğim. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olursanız sevinirim. Haydi başlayalım. Hemen bir yıldız atalım. Giriş videomuzun kartını ekleyelim. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil. Videoyu izlemediyseniz bu karttan ulaşıp izleyebilir, çalışabilirsiniz. Hem de serinin hangi sıra ile ilerlediğini görmüş olursunuz. To accept, Türkçe'ye kabul etmek karşılığını verir. İki tane basit cümle. I cannot accept this gift. Ben bu hediyeyi kabul edemem. Cannot accept. Why didn't you accept Eric's invitation? Neden Eric'in davetini kabul etmedin? Olumsuz soru cümlesi pek tabi olabilir. Fiilimiz burada Eric'in daveti diye düşünelim. Fiilin çalışma mantığı gördüğünüz gibi çok kolay. Detaylara bakabiliriz. To accept fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Bunları mutlaka kelime defterinize yazın ve ezberlemeye çalışın. Accept the facts, gerçekleri kabul etmek demek. Accept in advance, en baştan kabul etmek. Accept responsibility for, sorumluluğu üzerine almak, sorumluluğunu kabul etmek bir şeyin. Accept an invitation, bir daveti kabul etmek. Accept an application, başvuruyu kabul etmek. Accept with sorrow, üzüntü ile karşılamak bir şeyi. Accept the offer, teklifi kabul etmek. Bunları hemen tekrar bir okuyalım. Accept the facts, gerçekleri kabul etmek. Accept in advance, en baştan kabul etmek. Accept responsibility for, sorumluluğu üzerine almak. Accept an invitation, daveti kabul etmek. Accept an application, başvuruyu kabul etmek. Accept with sorrow, üzüntü ile karşılamak. Accept the offer, teklifi kabul etmek demek.
Hemen örnek cümlelere başlayalım. Farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını iyice öğrenelim, pekiştirelim. Unfortunately, we are unable to accept your invitation. Maalesef davetinizi kabul edemiyoruz. Davetinizi kabul etmek için uygun değiliz. It's not acceptable. Bu kabul edilemez. Bakın, kabul edilemez. Why did you not accept? Why you didn't accept to work with them? Onlarla çalışmayı neden kabul etmedin, etmediniz? Selin gladly accepted to come with us. Selin bizimle gelmeyi sevinçle kabul etti. You know we have to accept this responsibility. Biliyorsun ki biz bu sorumluluğu kabul etmeliyiz. Unfortunately, we are unable to accept your invitation. Maalesef davetinizi kabul edemiyoruz. It is not acceptable. Bu kabul edilemez. Why did you not accept to work with them? Onlarla çalışmayı neden kabul etmediniz? Selin gladly accepted to come with us. Selin bizimle gelmeyi sevinçle kabul etti. You know we have to accept this responsibility. Biliyorsun ki biz bu sorumluluğu kabul etmeliyiz, almalıyız. Örnek cümlelerle devam edelim. The acceptance letter from the school made Rex very happy. Okulun kabul mektubu Rex'i çok mutlu etti. Bakın bunu da böylece alıp ezberleyebilirsiniz. Kelime defterinize yazabilirsiniz. Kabul mektubu. We accept this beautiful invitation with pleasure. Bu güzel daveti memnuniyetle, zevkle kabul ediyoruz. Thank you for your kind offer, but it's impossible for me to accept. Nazik teklifiniz için teşekkür ederim ancak kabul etmem imkansız. The manager did not have to accept us. Didn't have to accept us. Müdür bizi kabul etmek zorunda değildi. Have to zorunda olmak, meli malı. Tekrar bir okuyalım. The acceptance letter from the school, okuldan gelen kabul mektubu, made Rex very happy. Rex'i çok mutlu etti. We accept this beautiful invitation with pleasure. Bu güzel daveti memnuniyetle kabul ederiz, ediyoruz. Thank you for your kind offer. Nazik, güzel teklifiniz için teşekkür ederim. But it is impossible for me to accept. Benim için kabul etmek mümkün değil, imkansız. Kabul etmem imkansız. The manager did not have to accept us. Müdür bizi kabul etmek zorunda değildi.
Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Sonra videomuzu tamamlarız. The factory workers don't want to accept the 20% raise you are offering. Fabrikanın işçileri sunduğunuz %20 zammı kabul etmeyi istemiyorlar. This solution was not accepted by either side. Bu çözüm iki taraf tarafından da kabul edilmedi. İki taraf da bu çözümü kabul etmediler. This delay is unacceptable. We have been waiting here for 2 hours. Bu gecikme kabul edilemez. Unacceptable. Kabul edilemez. 2 saattir biz burada bekliyoruz. The factory workers don't want to accept the 20% raise you are offering. Fabrikanın işçileri sunduğunuz %20 zammı kabul etmeyi istemiyorlar. This solution was not accepted by either side. Bu çözüm iki tarafça da kabul edilmedi. İki taraf da bu çözümü kabul etmedi. This delay is unacceptable. We have been waiting here for 2 hours. Bu gecikme kabul edilemez. 2 saattir burada bekliyoruz. Ve end of the video, geldik videomuzun sonuna. Serimizin 84. videosunda to accept, kabul etmek fiilini olabildiğince detaylı bir şekilde çalıştık. Fiilin çalışma mantığına baktık. Fiille oluşturulan kelimeler, terimler, ifadeler öğrendik. Örnek cümleler, cümle tercümeleriyle iyice pekiştirdik, birleştirdik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, beğene tıklamayı ve yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Daha sonra gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.